Haydi bak vur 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 vur. Vur vur vur. Sipariş çok ha. Allah vere yetiştirak sen de gidiyorsan.
Ha.
Buyur Ahmet abi. Sen de gün gideceksin.
Ha gidiyorum.
İhaleye mi gidiyorsun?
Ha ihaleye gideceğim.
E şimdi burada da kimse yok.
Önce bir eleman bul.
Haklısın, haklısın değil mi? Haklısın. Git gitmeye sipariş yok. Bir de eleman yok.
E benim gitmem lazım. Nasıl?
Şimdi bu, bu mesleğe de şimdi kimse rağbet etmiyor.
Meslek kimse yapmıyor. Nasıl dedim? Ben gidip tekrar gelip işi göreceğim.
O daha da inşallah bir eleman eleman yok.
Ben gidiyorum.
Selam aleyküm.
Ve aleyküm selam abi.
Ya size işçi lazım değil mi?
Lazım.
E oğlum işte benden iyi işçi.
E sen demirci misin?
Benim de çok iyi aklım basar, hiç sen merak etme.
Aklı basar.
Ha ha.
Oo, öyleyse sen artık serbestsin ağam.
Gidin mi?
Sen git işi gör, gel.
He.
Abi ben bir tane eleman haftalığıyla kar baba.
Nonca verirsen?
Ben elimden geldiği kadar veririm, bir şey olmaz.
Elinden iş gelmedi nasıl edecek?
Eliye meliye erbaatiye şey ettirme. İşte gel çalışırsan gel çalış.
E deyirsen elimden ne gelirse.
Surata bak hele mahkeme duvarı kim bir suratı var bir de.
Yok sen de nasıl iş söylersen baba rahmet. Sen deyirsen ne gelirse söyle deyirsen elimden ne gelirse. O gelmedi elinden.
Baba haftalığı yüz elli kağıt.
yüz elli kağıt.
He.
yüz elli kağıda uşak çalışmıyor.
Sen daha yeni gelirsin. Artırırım sonra artırırım.
Ya işçinin yengesi eskisi mi var ya?
Artırırım sonra.
Ha arttırırsan olur.
Hadi gel bakayım.
Ha.
İsmail abi ben gideyim. Allah vere bu halfadan işi bitiresin.
Ha, ha.
Hiç merak etme sen müsterih ol.
Tamam.
Tamam sen git ağam.
Haftalığı da iki yüz elli kağıt abi. Ben ortağıyım. O yüz elli dedi, ben iki yüz elli diyeyim.
Hadi bak.
Tamam. Şimdi iyi çalıştığımı gördün mü beş yüz lira.
Ha tabii yemezler içmezler şey. Şeye gelsin. Lopuk gel lopuk.
Ne geldi? E nokta yok.
Bu suratı batasın. Otur lan. Sen git.
Tamam tamam.
Başla.
Neye başlıyor?
Ya bu halkalardan şey yapacaksın.
Evet.
Çok sıkke sıkke.
Eli yandırma ha.
Sıkke yapacaksın.
Al abi. Bunu eliye tak.
Ya bak bunları ekeceksin.
Tamam.
Bunun gibi yapacaksın.
Tamam, tamam, tamam.
Tamam başla.
Tamam.
Hadi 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 hadi.
Ho ho ho. Gördün mü abi?
Ulan bir saattir bir tane yapamadı ulan. Nasıl demircisin ulan?
Ya nasıl yapamıyorum görürsen ya.
Hadi hadi hadi.
İşte sen de. Sen böyle yapabilir misin babaya rahmet?
Ha dur hele.
Nereye gitsen?
Sen bunlardan açıp yapmaya devam et, ben bir namaza gidip gelirim.
Namaza gitsen?
He.
E ben de gideceğim, nasıl olacak?
Ya ben gidip gelip sonra.
E tamam, tez git lan.
Hadi. Hadi. Sipariş çok, hadi çok yap.
Elo.
Ha.
Oho, geldi bize yükledi ha. Hemen namazı bahaneydi. Acaba namaza mı gitti ulan? Namaza gitti, şimdi gelir. Demirçiler demir döger nice olur, benim halim bundan sonra nice olur, vay vay, hele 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 demire bak demire. Mehmet Usta gitti kömüre. Ya elimiz yandı ya. Bu demir sır. Gitti namaza bu kadar işimize yıktı, elimizi de yandı. Bir de değil, haftalığı yetmişem iki yüz elli kağıda, şimdi doktora gider bu kadar bak. Bugün günlerden ne ya? Ha ha, bugün de cumartesi. Haftalığımızı da alak, bir günde haftalık verir mi acaba ya? Ya nerede kaldı ya, nerede kaldı ya?
Ne yaptı ki?
Görmüşsen elimi yandırdım ya.
O zaman sen acemisin.
Ne acemiye görürsen ocak yanıyor, elim yandı, nasıl dedim ben?
Acemiler elini yandırır. Bak diye niye elli senedir çalışıyorum bu işte.
elli senedir, elli kere belki elim yanmış.
Yok.
Yok, elim çok tutuyor, sen beni kabul...
Hani ne yapmışsın?
Görmüşsen mi bir sürü demir yapmış ya, bir sürü şey yapmış ya.
Ulan oğlum onlar benim yaptıklarımdan. Böyle o...
Ya yok, no, sen yok, ya soğuk geçmiş, babaya rahmet. Zaten ben burada ne diyeyim ya?
Git o tarafta hadi git.
Usta bak hele, vallahi ben elim çok tutuyor, ben gidip biraz rahat edim, sen haftalığımı da ver.
Haftalığı verim.
Ya?
Daha kaç saat oldu? Bir saat olmadı geldi.
Ya işte görürsen iş kazası mı olmuş?
Ya konuşma.
Usta ne niye böyle yaptı ya?
Ya konuşma.
Haftalığımı versene.
Böyle vurdum ağzı fırlı da böyle ha.
Bu... Nasıl vuruyorsun bu? Geldik çalıştık niye paramızı vermişsen kardeşim?
Eyvallah. Daha bir saat olmadı geldi.
Ne bir saati ya bir haftadır çalışıyorum yerlerle sen de iki geliyor.
Ulan. La gel gel.
E geriye konuşuyorsun ya görmüşsen bir çökü çay çay. Paramızı niye vermişsen?
La oğlum daha bir saat olmadı geldi haftalığı istiyorsan.
Ya ne bir saati sekiz saattir camiye gitmişsen baba hele.
Gel hadi çalış yoksa suratı darmadağın eder.
Oho. Ha. Ha. Usta sen çok kuvvetlisin ya.
Tabii ya kuvvetliyim. elli senedir var bu çekici vuruyorum. elli senedir.
Ha, yok ya. Ya.
Ama niye kuvvetliyim?
Niye usta?
İrfan sofrasında gideyim, her gün böyle kebapları yiyeyim, kuzu etinden rahat edeyim, geliyorum burada çalışıyorum, kuvvetleniyorum ha.
Ha. Vallahi
Her kebabın her türlüsünü vuruyorum.
yok la. Bu kuvvete can mı dayanır yoksa beni de usta götür ya.
Ya şey mi, yemeğe mi?
He ya.
Zaten yemekten başka. Hele sen orada kal.
Kuşbaşı bir yer gider değil mi?
Orada kal.
Portakal?
Ee, bak demir oldu soğuk.
Usta bir tavuk gelmiyor gelmiyor ben tavuk sevmiyorum bir kuşbaşı gider.
Ben diyeyim demir soğuk, o değil tavuk. Ben diyeyim git orada kal, o değil portakal. Ben bu yemekten içmekten aklını şaşırmışım ha.
E sen değilsen ben yine kuvvetli oluyorum usta.
E daha gel çalış, ben seni bir ara İrfan sofrasına götürürüm ha.
Hakikat değilsen tamam usta.
He he. Vel, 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 etli pide, Adana, Urfa, lahmacun.
Göl başına vardım tren duruyor.
Evet. Bir oyun oynadık, bir skeç oynadık, mesaj verdik. Ama nasıl bir mesaj? Mesleği olmayanlar her türlü şeyi yapıyorlar. Her mesleğe giriyorlar. Yoğurtçusu gidiyor, kasap oluyor. Kasap gidip demirci oluyor. Halıcı gidip kuyumcu dükkanı açıyor. Olmaz ki böyle. Herkes kendi mesleğini yaparsa çok daha iyi olur.
Usta sen beni kovaladın ben size çay getirdim ha.
Ulan hala burada mısın sen ulan?
Ya usta ben sen seviyorum valla. Usta dur ya.
Ne? Ya usta ne? Usta usta.
Sus lan!